Dedelerinden gelen Safevi Şeyhliği makamını şahlığa çevirmekte başarılı olan Şah İsmail, Şii mezhebine dayalı büyük bir devlet kurmuştu ve Türkmenlerin yoğun olarak yaşadığı Anadolu'yu ele geçirmek istiyordu. Bunun için kılıç kullanmadan önce halkı kendi zeminine çekmek amacıyla halife ve dervişlerini yollayarak propaganda faaliyetleri yaptırıyordu. Bu halife ve dervişler köy köy dolaşarak halkı, hatta tımarlı sipahileri kendi imamları olan Şah İsmail'e biat etmeye çağırıyor ve başarılı da oluyorlardı. Hatta bu faaliyetler Rumeli'deki Osmanlı topraklarına kadar uzanmış, Anadolu'daki Türkmen halkın bir kısmı ise kümeler halinde Safevi topraklarına giderek Şah İsmail'in yoluna girmeye başlamıştı. Osmanlıların bu hareketleri önlemeye çalışması ve elebaşlarını yakalayarak cezalandırması üzerine Şah İsmail, kendisine düşmanlık besleyen hükümdarların akıbeti hakkında bir uyarı olarak Özbek Hanı Şeybani'nin kesik başını Sultan ikinci. Bayezid'e gönderdi. Dünya ve devlet işlerinden bıkkınlık yaşayan Sultan ikinci. Bayezid ise vezirlerin ısrarına rağmen bu hakarete herhangi bir cevap vermedi. Öte yandan padişahın durumu ve taht kavgaları büyük bir otorite boşluğu meydana getiriyordu. Bundan yararlanarak Safevilere katılmak isteyen Güney Anadolu'daki Tekeli Türkmenleri Şahkulu önderliğinde ayaklandılar. Bölgedeki Osmanlı birliklerinin ayaklanmayı bastıramaması üzerine isyancılar Antalya, Kütahya, Manisa ve Bursa civarını yakıp yıktılar. Sadrazam Hadım Ali Paşa'nın da öldürüldüğü bu isyan nihayet bin beş yüz on bir yılında Sivas civarında bastırıldı. Ayrıca kalan Tekeli Türkmenleri Safevi arazilerine ulaşmayı başardı. Bir diğer isyan ise Anadolu'daki Kızılbaş Türkmenleri asker olarak ordusunda toplamak isteyen Şah İsmail'in Nurali adında bir halifesini Osmanlı topraklarına yollamasıyla başladı. Nurali Halife Giresun taraflarına gelerek Şah'ın emirlerini etrafa duyurdu ve üç ila dört bin kadar sipahiyi kendi tarafına çekti. Sayıları giderek artan isyancılar Osmanlı birliklerini dağıttıktan sonra Tokat'a girerek Şah'ın adına para bastırdılar. Hatta taht kavgasında öldürülen Şehzade Ahmet'in oğlu olan Şehzade Murat da birçok askeriyle beraber Nurali Halife'ye katılarak Kızılbaş tacı giymiş ve Şah İsmail'in tarafına geçmişti. Bu isyanlar sırasında on binlerce kişinin öldüğü tahmin edilmektedir. Özet olarak Anadolu'nun bazı yerlerinde halkın kitleler halinde Safevilere gitmesiyle Osmanlı toprakları boşalırken Şah'ın propagandaları ordunun en kalabalık sınıfı olan sipahiler arasında bile tesirli olabiliyordu. Yani Osmanlı ordusu ve halkı başka bir devletin safına çekilmeye çalışılıyordu. Bunun sonucu olarak herhangi bir savaş durumunda Anadolu adeta içten çökecek hale gelmişti. Daha önce Osmanlı'yı yıkımın eşiğine getiren Timurlular gibi doğudan yükselen Safeviler de Osmanlılar için büyük bir tehdit oluşturuyorlardı.
Hayatta kalan şehzadeler ortadan kaldırıldıktan sonra taht kavgaları sona ermiş ve Yavuz Sultan Selim tüm dikkatini Safeviler üzerine çevirmişti. Bu doğrultuda Şah İsmail'in küfre düştüğü ve Safevilerle savaşın cihat sayılacağı gibi fetvalar alınarak halka duyurulmaya başlandı. Ayrıca Anadolu'da sefer öncesi emniyeti sağlamak için Şah İsmail'e bağlı kişilerin faaliyetleri sıkı bir takibe alındıktan sonra ölüm, tutuklama veya sürgün gibi cezalara çarptırılmışlardı. Şartların olgunlaşmasından sonra Edirne'de büyük bir divan toplayan Yavuz Sultan Selim savaş kararını tartışmaya açtı. Devlet erkanının bir kısmı Anadolu'daki karışıklıkların henüz yatışmaması sebebiyle sefer kararını erken buluyordu. Ayrıca Rumeli ve Anadolu'daki sipahilerin isteksizlikleriyle ilgili haberler de geliyordu. Ancak bütün bunlar Yavuz'u fikrinden vazgeçirmemiş ve alınan fetvalarla desteklenen sefer kararı kesinleşmişti. Bu arada kervanların sınırdan geçişi engellenerek Safevilere ticaret kısıtlaması getirildi ve İran ipeğinin batıya gitmesi yasaklandı. Oğlu Şehzade Süleyman'ı Sancak Bey'i olduğu Manisa'dan çağırarak yerine vekil tayin eden Yavuz Sultan Selim, Mart bin beş yüz on dörtte Edirne'den İran seferi için yola çıktı. İstanbul üzerinden İzmit'e ulaştığında ise Şah İsmail'e bir mektup göndererek kendisine savaş açtığını ilan etti. Bu mektupta özet olarak Şah İsmail'i dinden çıkmış biri olarak gördüğünü ve onu tekrar İslam'a davet ettiğini söylüyordu. Ayrıca Safevi topraklarının içlerine ilerlenmesinin bir dezavantaj olacağını bilen Sultan Selim, bu sert üslubuyla Şah'ı bir an önce savaş meydanına çekmek istiyordu. Şah'ın yolladığı cevapta ise bazı kaynaklara göre yumuşak bir üslup kullanılırken bazı kaynaklara göre ise "Er isen meydana gelesin, biz de intizardan kurtuluruz" diyerek kadın elbisesi yollamıştır. Bu arada yoluna devam eden ordu Yenişehir ve Konya'yı geride bıraktıktan sonra Kayseri'ye ulaştı. Burada hem Yavuz'un dedesi hem de Dulkadir Bey'i olan Alaüddevle Bozkurt'a bir mektup yollanarak savaşa katılması istendi. Zira daha önce Şah İsmail Alaüddevle'nin oğullarını öldürmüştü. Ancak Alaüddevle savaşa katılmayı reddettiği gibi erzak yardımı da yollamadı. O sırada Sivas'a gelen Osmanlı ordusunda yoklama yapıldı ve yüz kırk bin kadar askerin olduğu tespit edildi. Bunlardan hasta, ihtiyar ve yaşı küçük olan kırk bin kişi ayrılarak geride bırakıldı. Bu kuvvetler hem muhtemel bir geri çekilmede ordunun emniyetini sağlayacak hem de ülke içinde meydana gelebilecek bir ayaklanmayı bastırarak ordunun gerisini kollayacaktı. on iki ila on üç Temmuz bin beş yüz on dört günü ise iki devletin sınırı geçilerek Safevi diyarına girildi ve padişahın otağı Yeniçeriler tarafından sarıldı. Böylelikle savaş pozisyonu alınmış oluyordu. Ancak ordu ilerlerken yıpratma stratejisi kullanan Safevilerden ne bir iz ne de bir işaret alınabiliyordu.
Böylelikle yıkılmış, ıssız ve çorak topraklar yaz sıcağında geçildi. Durumun farkında olan ve bir an önce savaşmak isteyen Yavuz Sultan Selim, Erzincan'da Şah'a bu sefer Türkçe bir mektup yolladı ve bir an önce er meydanına çıkmasını istedi. Bu arada yorulmaya başlayan asker arasında isyan emareleri görülmüş ve durum yavaş yavaş kritik bir hal almaya başlamıştı. Hatta Yavuz geri dönülmesini rica eden çocukluk arkadaşı Hemdem Paşa'nın kellesini aldı. Ağrı tarafına gelindiğinde ise düşmandan hala bir iz olmadığını ve bu çorak arazide yürümenin gereksiz olduğunu öne süren Yeniçeriler iyiden iyiye söylenmeye başladılar. Etrafa tehdit mektupları bırakan Yeniçeriler işi daha da ileri götürerek padişahın otağına kurşun sıktılar. Yavuz Sultan Selim büyük cesaretle çadırından çıkarak askerin arasına girdi. Burada askerlere yaptığı kısa fakat gururlarını tahrik edici konuşmanın ufak bir kesiti şöyleydi. Kalpleri zayıf olanlar, ehlü iyallerini düşünenler, karılarının yanına dönmek isteyenler ve yol zahmetini bahane edenler kendileri bilirler. Dönerlerse dini mübin yolundan dönerler. Eğer bahane düşman gelmediyse düşman daha ileridedir. Er iseniz benimle beraber gelin. İlla ben tek başıma da giderim. Bu konuşmadan sonra ordu yoluna devam ederken Safevilerin yaklaşmakta olduğu haberi geldi. Yapılan divanda devlet adamlarının çoğu dört aydır yolda olan askerin bir gün dinlendirildikten sonra savaşılmasını tavsiye etti. Ancak ileride Piri Mehmet Paşa adıyla sadrazam olacak olan Piri Mehmet Çelebi, akıncı kuvvetlerinin çoğunun Şah İsmail'le aynı mezhepten olduğunu ve eğer beklenirse karşı tarafa meyledebileceklerini söyleyerek derhal savaşılmasını önerdi. Yavuz Sultan Selim de bu görüşte olduğundan Şafak'la beraber savaşa başlanmasına karar verildi ve Osmanlı ordusu Çaldıran Ovası'na inmeye başladı. Osmanlı ordusu çok yorgun olmasına rağmen yirmi üç Ağustos bin beş yüz on dört Çarşamba gecesi bir iki saat içerisinde savaş düzeni almış olup yüz bin civarındaki kuvvetlerin yerleşimi şu şekildeydi. Sağ kanatta Hadım Sinan Paşa komutasında Anadolu ve Karaman sipahileri, sol kanatta Hasan Paşa komutasında Rumeli sipahileri, en arkada yedek birliklerle beraber Şadi Paşa, merkezde ise Yeniçeri, Topçu ve Cebeci gibi kapıkulu kuvvetleriyle Sultan Selim bulunuyordu. Ayrıca merkezdeki Yeniçerilerin sağ ve sol ön taraflarına birbirlerine zincirlerle bağlı iki yüze yakın top yerleştirildi. Bunları perdelemek içinse önlerine piyade birlikleri olan Anadolu ve Rumeli azapları konuşlandırıldı. Osmanlı ordusunun savaş planı başlangıçta savunmada kalmak ve azapların zamanında çekilmesiyle düşmanı toplarla karşı karşıya getirmekti. Ardından ise ateş gücüyle beraber düşman kırılacak ve karşı bir taarruza kalkılarak kesin bir zafer elde edilecekti.
seksen bin civarında Türkmenden oluşan Safevi birlikleri de tıpkı Osmanlılar gibi savaşçı bir ruha sahipti. Üç grup halinde yerleşen ordunun sağ kanadında Şah İsmail ve zırhlarla donatılmış süvarileri, merkezde Mir Abdülbaki Han, solda ise Diyarbakır valisi Ustaçlıoğlu Mehmet Han vardı. Süvarilerden oluşan bu ordu Çaldıran'a gelinceye kadar hiç yenilmemiş olup moral bakımından oldukça iyi durumdaydı. Ayrıca kendi topraklarında savaştıklarından dolayı askerler ve atlar oldukça dinçti. Diğer bir önemli faktör ise ordu komutanı olan Şah İsmail'in aynı zamanda dini lider olmasıydı. Böylelikle askerler şahları uğruna gözlerini kırpmadan ölmeye hazır olup yüksek motivasyonla savaşıyorlardı. Ancak ateşli silahlara sahip olmamaları en önemli dezavantajlarıydı. Şah İsmail'in planı üstün süvarilerinden faydalanarak Osmanlı kuvvetlerinin her iki kanadına aynı anda taarruz etmek ve bunları imha ettikten sonra merkeze ilerleyerek zafer kazanmaktı. Gün doğarken başlayan muharebede Safevi ordusu her iki kanattan hızlı bir saldırıya geçti. Safevi sol kanadı Osmanlı topçusunun menziline girdiği anda Anadolu Beylerbeyi Hadım Sinan Paşa Anadolu azaplarını önceden planlandığı gibi muntazam bir şekilde geri çekti. Toplar yakın mesafeden Ustaçlıoğlu'nun süvarileri üzerine ateş kusmaya başladı. Safevi kuvvetleri top sesine alışkın olmayan atlarının da etkisiyle şaşırarak bocaladılar ve büyük kayıplar vermeye başladılar. Bu durumdan faydalanan Anadolu sipahisi ise karşı taarruza kalktı. Yapılan çarpışmalarda Ustaçlıoğlu dahil birçok Safevi komutanı öldü. Sol kanadın felaketini gören Merkez Birlikleri Komutanı Abdülbaki Han biraz da geç olarak Ustaçlıoğlu'nun yardımına koştuysa da Hadım Sinan Paşa'nın usta manevralarıyla kuvvetlerinin etrafı çevrildi ve o da öldü. Böylelikle Safevi merkez ve sol kanadı kendilerini toparlayamayacak şekilde dağıldı. Tüm bunlar yaşanırken sağ tarafta Şah İsmail on bini zırhlı olmak üzere kırk bin süvarisiyle taarruza geçmişti. Bu kanattaki Rumeli azapları zamanında geri çekilemediğinden Şah'ın saldırısı başarılı oldu ve azapların büyük kısmı muharebenin daha ilk başında saf dışı kaldı. Bu arada Şah'ı öldürmek için ileriye çıkan meşhur akıncılar Malkoçoğlu Bali ve kardeşi Turali Beyler şehit oldu. Daha sonra asıl Rumeli kuvvetleri olan sipahilerin üzerine yüklenen Şah'ın bu saldırısı da başarılı oldu ve Beylerbeyi Hasan Paşa şehit düştü. Saatlerce süren kanlı çarpışmalarda Rumeli askeri canla başla savaşmasına rağmen başta on kadar sancakbeyi olmak üzere çok ağır kayıplar verdiler. Bu yüzden merkeze ve daha gerideki ordugaha çekilmek zorunda kaldılar. Osmanlı sol kanadını çökerten Şah, Son darbeyi vurmak üzere Yavuz'un bulunduğu merkeze saldırdı. Bu durum karşısında cephe değiştiren Yeniçeriler tüfek ateşine başlayınca Safeviler ağır kayıplar vermeye başladı. Bu sırada mehter, davul ve savaş havalarıyla coşan yedekteki Yeniçeriler, silahtarlar ve Kapıkulu süvarileri Yavuz Sultan Selim'in emriyle karşı taarruza geçmişler ve Safevi birlikleri geri çekilmeye başlamışlardı. Şah İsmail ise birçok defa at değiştirerek kuvvetlerini yeniden toparladı ve bu kez merkeze saldırmaktan vazgeçerek artçı birliklerin bulunduğu arka kısma doğru taarruza geçti. Ancak savaşın seyri artık Osmanlıların lehine dönmüştü ve Şadi Paşa kuvvetlerinin şiddetle karşı koymasından dolayı fazla ilerleyememişlerdi. Ayrıca Rumeli sipahilerinden bazılarının toparlanarak geri gelmesi, Kapıkulu kuvvetlerinin yardıma yetişmesi ve Safevilerin sol kanadını imha eden Sinan Paşa komutasındaki Anadolu askerinin de yetişmesiyle Şah İsmail hemen hemen her taraftan kuşatılmış oldu. Çok zor bir durumda kalan Safevi sağ kanadı büyük oranda imha ve esir edilirken çember tam anlamıyla kapanmadan canını zor kurtaran Şah İsmail kaçmayı başardı. Böylelikle Safevi sol kanadı ve merkezinin imhasından sonra sağ kanadında yok edilmesiyle Osmanlılar büyük bir zafer kazanmış oluyorlardı. Doğu Anadolu'nun hakimini belirleyen bu savaşta Şah İsmail de gerçekten iyi savaşmış ve defalarca ölümle burun buruna gelmişti. Hatta savaşın son aşamasında bir Osmanlı sipahisi mızrağıyla beraber Şah'ın üstüne hücum etmişken kendisine çok benzer giyinen bir Mirza, "Şah menem" yani Şah benim diyerek sipahiyi yanıltmış ve onu kendi üzerine çekmişti. Ayrıca Osmanlı kaynaklarına göre Şah'ın eşi Taçlı Hatun esir alınırken Safevi kaynaklarına göre böyle bir olay yaşanmamıştı. Her iki tarafında çok kayıp verdiği Çaldıran Savaşı'nda Sultan ikinci. Bayezid döneminde topçu ve tüfekçi sınıflarında yapılan düzenlemelerin Osmanlı savaş makinesine büyük bir imha gücü kazandırdığı açıkça görülmüştü. Ayrıca Yavuz Sultan Selim yüz yüz elli bin kişilik büyük bir orduyu o günün şartlarında erzak sıkıntısına rağmen dört ay boyunca yaklaşık iki bin beş yüz kilometre yürütmüş, savaşın zor zamanlarında soğukkanlılığını korumuş ve yorgun kuvvetlerle icra edilebilecek en iyi savaş planını hazırlamıştı. Böylelikle ne kadar büyük bir askeri deha olduğunu ispatlamış oluyordu. Şah İsmail'in ordusu da Türklerden oluşan ve Çaldıran'a kadar hiç savaş kaybetmeyen bir ordu olsa da Yavuz gibi bir mareşalle ve mükemmel manevralar yapabilen çağının son teknolojisine sahip Osmanlı ordusuyla karşılaşmaları onlar açısından en büyük şanssızlıktı. Bu kısa değerlendirmenin ardından savaş sonrası yaşanan olaylara dönecek olursak, etrafında kalan az sayıda adamla yaralı bir şekilde savaş meydanından ayrılan Şah, Tebriz'e uğramış, ardından da Safevi topraklarının içlerine doğru çekilmişti.
Yavuz Sultan Selim ise beş Eylül bin beş yüz on dörtte Tebriz'e girdi ve içlerinde Timur'un torununun da bulunduğu bin kadar alim ve sanatkarı İstanbul'a yolladı. Ayrıca şehirde kalan Safevi hazinelerine de el konuldu. Tebriz gibi bir düşman toprağında uzun süre kalmayı tehlikeli bulan Yavuz, Karabağ'a gitmeyi ve ertesi sene tekrar harekatlara devam etmeyi düşünüyordu. Ancak bunu anlayan bazı devlet adamları askeri tahrik edince Aras Nehri taraflarında isyan çıktı. Yeniçeriler yürümekten parçalanan ayakkabı ve kıyafetlerini mızrakların ucuna takıp sallayarak geri dönmek istediklerini belirttiler. Bunun üzerine dönüş yoluna geçilerek Amasya'ya varıldı. Bu arada yoldayken Erzincan, Kiğı ve Bayburt'un Bıyıklı Mehmet Paşa tarafından alındığı haberleri geldi. Amasya'da yeni bir askeri harekatın hazırlıklarına başlanmışken bundan memnun olmayanlar tekrardan askeri tahrik etmiş ve yine isyana sebep olmuşlardı. Artık sabrı taşan Yavuz Sultan Selim ise hemen bir tahkikat yaptırarak olaylardan sorumlu bulduğu Sadrazam Dukakinzade Ahmet Paşa'yı bizzat kendi hançeriyle yaraladı ve ardından da cellatlara teslim etti. Dulkadiroğulları, Osmanlı ve Memlük devletleri arasındaki Maraş, Elbistan ve Malatya dolaylarında hüküm süren Oğuzların Bozok koluna mensup bir Türkmen beyliğiydi. Beyleri Alaüddevle Bozkurt ise Yavuz Sultan Selim'in dedesiydi. Şah İsmail daha önce Dulkadiroğullarına saldırmış olsa da Sultan Selim şimdi Safevilerle işbirliği yaptıklarına inanıyordu. Ayrıca Çaldıran Seferi esnasında Dulkadir kuvvetleri Osmanlı'nın erzak kollarına zarar vermişti. Bu gelişmelerden sonra Çaldıran'daki başarılarından dolayı Anadolu Beylerbeyliği'nden Rumeli Beylerbeyliği'ne tayin edilen Hadım Sinan Paşa kırk bin kişilik bir kuvvetle Alaüddevle Bozkurt Bey'in üzerine yollandı. on iki Haziran bin beş yüz on beşte Elbistan civarında yapılan Turnadağ Muharebesi'nde Osmanlı birlikleri Dulkadiroğullarını yendiler. doksan yaşlarında olduğu tahmin edilen Alaüddevle Bozkurt Bey ise savaştan sonra yakalanarak idam edildi. Böylelikle Ramazanoğulları Beyliği'nin de önceden Osmanlı'ya tabi olması ve Dulkadiroğulları'nın da yıkılmasıyla Anadolu'daki Türk Birliği sağlanmış oldu. Göksun'da bu haberi alan Yavuz Sultan Selim bölgeye yeni atamalar yaptıktan sonra Temmuz bin beş yüz on beşte İstanbul'a döndü. Böylelikle çıktığı bu ilk seferi bir buçuk yıla yakın sürmüştü. Bu arada Safevilerle yapılan mücadele Diyarbakır taraflarında devam ediyordu. Osmanlılar önemli bir şahıs olan tarihçi ve alim İdris-i Bitlisi'yi bölgeye gönderdiler. İdris-i Bitlisi'nin Kürtler üzerinde büyük bir etkisi vardı ve aşiretleri Safevilere karşı örgütledi. Ayrıca onları ikna yoluyla birçok Kürt beyinin Osmanlı'ya itaat etmesini sağladı. Bıyıklı Mehmet Paşa da buradaki faaliyetlere katılarak Diyarbakır'ın Osmanlı topraklarına dahil edilmesini sağladı. Ancak Şah İsmail'in Çaldıran Savaşı'nda ölen Diyarbakır Bey'i Ustaçlıoğlu Mehmet Han'ın yerine tayin ettiği Emir Karahan'ın Diyarbakır'ı kuşatmasıyla bölgede uzun sürecek bir mücadele başlamış oldu. Arkadaşlar burada Yavuz Sultan Selim serimizin ikinci bölümünün sonuna geldik. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.